Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bilişim ve teknoloji alanında trend takibi yapmaya devam ediyoruz. Sıradaki hissemiz Patek kodlu hisse arkadaşlar. Hemen hissemizin grafiğini açtık. Pasifik Teknoloji hissesinin grafiği hakkında bir şeyler söylemeden önce yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekranda görmüş olduğunuz yasal uyarı metnimizin tamamını da okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtığımız zaman hissemizin bundan üç gün önce Mayıs'ın on beşinde bir al sinyali verdiğini, o sinyalle birlikte son iki günden beri de yükselişte olduğunu görebiliyoruz. Bugün endeksin düşüşünün etkisiyle hissemizde düşük bir seviyede gün kapanışı yapmış. Bugün hissemiz seksen virgül seksene çıktığı halde yetmiş sekiz virgül yirmi beşten günü kapatmış arkadaşlar. Bu seviye önemli bir seviye aslında. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar, hissemizin bugün ulaştığı, daha doğrusu dün kapattığı seviye bizim için daha önem taşıyor. Önemli olan kapanış seviyeleri olduğu için. Dünkü kapanış seviyesi e, tam da nerede kalmış arkadaşlar? Son yirmi gün, son otuz gün içerisindeki en yüksek seviyemiz olan seksen T L. seksen T L civarında hissemiz ne yapmış? Günü kapatmış. Bundan dolayı e, yükseliş emaresi halen e, yok arkadaşlar. Nasıl söyleyeyim? Yani tamam, yükseliş trendimiz devam ediyor. Fakat burası aşılması gereken önemli bir eşik seviyesi. Onun üstünde günü kapatmadığı takdirde, yani seksen T L'nin üstünde bir gün kapanışı yapmadığı takdirde hissemiz aşağıya yönelme riskiyle karşı karşıya. Eğer belirttiğimiz seviyenin üstünde gün kapatabilirse ilk hedef seviyesi ne olacak? seksen beş virgül altmış dokuz olacak. Bu seviyenin üstünde de bir gün kapanışı yapabildiği takdirde yeni hedefimiz kaç olacakmış? doksan iki virgül doksan iki. Onun da üstünde bir gün kapanışı yapabilirse yeni seviyemizde yüz on beş virgül on yedi seviyesi olacakmış dedik ve hemen bir sonraki hissemiz Skyalp Finansal Teknolojiler hissesine geldik. Hissemiz iki gündür düşüşte. Bugünkü düştüğü seviye önemli bir seviye arkadaşlar. Ee, niye önemli diyoruz? Çünkü iki tane beyaz çizgimiz var. Altındaki beyaz çizgimizin seviyesi seksen beş virgül yetmiş üç. seksen beş virgül yetmiş üçün altında kalın mum ile günü kapattığından dolayı biraz risk başlamış, sat sinyali oluşmuş. Ee, yarın da arkadaşlar bugünkü dip seviyesi olan seksen üç virgül seksen beşin altına inecek olursa o zaman düşüş derinleşecek manası oluşur ve hissemiz seksen virgül on bir seviyesine kadar düşebilir arkadaşlar. Ee, dedik ve hemen diğer hissemize geçiyoruz. Diğer hissemiz de Smartiks Yazılım hissesi. Bu hissemizde son sinyal ne zaman gelmiş? Mayıs'ın on ikisinde gelmiş. Fakat o sinyal geldikten sonra alıp başını yukarıya gidememiş, yatayda kalmış.
Riskli bir durum var mı? Sat sinyaline dönüşmüş mü bugün? Hayır. Önce yukarıya çıkmış, yukarıdan aşağıya inmiş. Fakat önemli bir seviye olan yirmi altı virgül ellinin altında gün kapatmadığından dolayı halen hissemizde umut devam ediyor. Yarın pozitif bir endeks görecek olursak bu hissemizde pozitifleşip yukarıya doğru gitmeye başlayabilir. Yukarıdaki ilk hedef noktası kaç arkadaşlar? otuz bir virgül sıfır dört seviyesi ilk hedef noktamız dedik ve nereye geldik? Mobitel'e geldik. Mobiltel iletişimde bugün bir şeyler olmuş arkadaşlar. Son dönemde de zaten bir atraksiyon yaşanıyormuş. Ee, muhtemelen bu hissede tahtacının bir payı var diye düşünüyorum. Bu hissemiz bugün gelmiş olduğu sekiz virgül seksen sekiz seviyesinden yarın aşağıya düşebilir. Eğer düşmeyecek olursa dokuz virgül elli dokuz seviyesine de çıkma ihtimali var arkadaşlar. Ama, e, yakın zamanda, e, hızlı bir şekilde, hacimli bir şekilde aşağıya düşme riski de bulunuyor. Neden bulunuyor? Zaten on üç gün içerisinde yüzde yüz on yedi oranında yükselmiş. Ona rağmen yataya bağlamış, tekrar yukarı gidiyor ve toplamda kırk iki gün içerisinde yüzde yüz otuz dört oranında yükselmiş oluyor. Bu ciddi bir rakam. Bu tarz durumlarda biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Bu tarz yükselen, ani yükselen hisselerin F K değerine bakıyorduk. F K değeri on rakamının altında kaldıysa sorun yok. Hadi devam etsin yükselişine diyorduk. Tabii ki düzeltme yaparak devam etmesini isteriz. E, yeterli bir düzeltme yapmadığı takdirde yine risk devam eder. Şimdi hemen yazıyoruz Mobiltel İletişim diye ve çağırdık F K değerini. Bakalım kaç gelecek? F K değerimiz geliyor ve geldi. Kaçmış arkadaşlar? altmış dokuz gelmiş. Ee, biz on rakamının altında bir şey görmek isterken yedi kat yükselmiş arkadaşlar. Bu da hissemizin lot fiyatının pahalı hale geldiğini bize söylüyor. Bundan dolayı hissemizde risk biraz artmış durumda. Her an bir düzeltme yaşanabilir veyahut hissemiz sekiz virgül seksen sekizden on sekiz virgül seksen sekize de çıkabilir tahtacısının isteği doğrultusunda. Ama mantıksal çerçevede hissemiz şu an çok riskli bir pozisyonda diyebiliriz. Her an kar satışları hissemizde yaşanabilir. Dikkatli olmanızı öneririz arkadaşlar. Dedik P kart kodlu plastik kart hissemizin grafiğini çağırdık. Grafiği bakalım bize ne söyleyecek. Grafiğimiz geldi. Hissemiz birkaç gün önce ne zaman arkadaşlar?
Aslına bakarsanız Mayıs'ın beşinde bir al sinyali veriyor. Bu beyaz çizgimizin üstüne yeşil mum çubuğumuzun çıktığı tarih ilk o günmüş. Ondan sonra birkaç gün yatay, birkaç gün yukarı derken bir miktar hissemiz yükselmiş. Nereden? altmış iki virgül kırk altıdan altmış sekiz virgül seksene çıkmış. E, kapattığı seviyeye bakıyoruz. Kapattığı seviye önemli bir seviye arkadaşlar. Hissemiz buradan aşağıya dönebilir veya tekrardan yetmiş virgül seksen ikiye dokunup aşağıya yönelebilir. Veyahut yetmiş virgül seksen ikinin üstünde kalın mum ile günü kapatabilirse o zaman yukarıya doğru yükselmeye devam edebilir arkadaşlar. Şu an kritik bir yerde duruyor hissemiz. Dedik ve Forte'ye geldik. Forte Bilgi İletişim hissemiz ne yapıyor? Son dört günden beri düşüş içerisinde. beş gün önce bir sinyal yakmış. Düşüş derinleşiyor mu? Evet, derinleşiyor. Nereye kadar düşebilir hissemiz? Bakıyoruz altmış virgül seksen veyahut elli dokuz virgül elli yedi seviyesine de düşme riski bulunuyor. Yeterli bulmayacak olursa elli beş virgül on sekiz ya da elli üç virgül yetmiş beş seviyesine kadar da düşebilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, ne zaman yükselişi şey başlayabilir? Bunun emaresi nasıl oluşur e, diye soranlar için de cevap verelim. altmış dört virgül kırk yedi seviyesinin üstünde kalın mum ile bir gün kapanışı yapacak olursa. Kalın mum ile gün kapanışı yapmak aslında aynı şey arkadaşlar. E, yani gün kapanışı yaptığı seviyede zaten kalın mumla yapmış oluyor. E, sadece vurgulamak için iki ifadeyi aynı cümle içerisinde kullandım. Neyse, velhasıl kelam altmış beş virgül yirmi altılara falan gelecek olursa bir yükseliş emaresi oluşacakmış dedik ve hemen Ard Bilişim Teknolojileri hissemizin grafiğini açtık. Bu hissemizde ne zaman bir sinyal gelmiş? Sinyal arkadaşlar Nisan'ın yirmi beşinde geliyor. O günden bugüne yükseliş devam etmiş. Arada kırmızılar yaksa da yükseliş devam ediyor. Biraz daha devam edebilir mi? Elbette edebilir. otuz üç virgül yirmi dokuz seviyesine kadar devam edebilir. Bu seviyenin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse yeni hedef noktası otuz dört virgül kırk dört olacak. Bunun üstüne çıkabilirse yeni hedef noktası otuz altı virgül elli olacak şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Dedik ve Arena'ya geldik. Arena Bilgisayar e, neydi arkadaşlar? Çok güzel bir bilanço açıklamıştı. O çok güzel bilanço açıkladığı günden bir sonraki gün tepe taklak aşağıya gitti. Bazen hisselerimiz böyle şeyler yapabiliyor. Niye yapabiliyor? Zaten o bilançoyu ben daha önce fiyatlamıştım. Fazladan yukarıya çıkmıştım. Şimdi aşağıya inmemde bir sakınca yok diyor ve aşağıya iniyordu. Ama Grafik bugün itibariyle bize ne söyledi? Hissemizin yukarıya yöneldiğini söyledi. Bunu nasıl söylüyor? Bir önceki günün dip seviyesinin üstünde bir dip seviyesi oluşturmuş. bir ve iki önceki mum çubuğunun e, zirve noktası kırk virgül sıfır ikinin üstünde bir zirve oluşturuyor. kırk bir virgül yirmiyi oluşturuyor arkadaşlar. Bundan dolayı yukarıya gidiş emaresi oluşmuş. Gönül isterdi ki şu beyaz çizgimizin üstünde biraz daha hacimli kalabilsin. Yani otuz dokuz virgül doksan sekiz yerine hissemiz kırk virgül altmış altılarda günü kapatsaydı daha hoş olurdu. Ama yarın da e, yukarıya gitme ihtimali aşağıya gitme ihtimalinden çok daha yüksek diyebiliriz arkadaşlar Arena Bilgisayar için. Ve geldik Indes'e. İndeks Bilgisayar hissemizde iki gün önce bir sinyal veriyor. O sinyalle birlikte bugün endeksin negatifliğine rağmen yeşil yakmış ve yoluna devam ediyor. Daha, daha ne kadar devam edebilir? sekiz virgül sıfır dokuz seviyesine de hissemizin dokunmasını bekleriz kısa vadede. Evet arkadaşlar, ilk defa bizi izliyor iseniz kanalımıza abone olmanızı tavsiye ederiz. Farklı tür, türlerde çektiğimiz video serileri bulunmakta. Lot sayısı düşük olduğu için katlama potansiyeli yüksek olanlar, al sinyali verenler, sat sinyali verenler, çok düşmüş olanlar, grafiği cazip olanlar şeklinde video serilerimiz bulunmakta. Hali hazırda abone olan kişilerin de katıl butonuna bir tıklamasını tavsiye ederiz. Burada özellikle üyelere özel e, videolar seviyemize üye olduğunuz takdirde nokta atışı e, yaptığımız analizlere de ulaşabileceksiniz. Diğer bütün içeriklerimizi izlemek yerine arkadaşlar sadece e, nedir? Üyelere özel e, videolar, önemli konumda özel hisseler başlıklı e, videomuzu izlemeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bunu e, bu seviyeye katıldığınız takdirde e, zamandan da tasarruf etmiş olacaksınız. Evet. Bu kadarlık yeterli arkadaşlar. Telegram hesabı olanları da Telegram'da Borsa Treni grubumuza bekleriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, bizimle kalın.